Günaydın. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba. Dün gece gördüğünüz gibi çadırda yattım. Gerçi 3 gündür falan çadırda yatıyorum. Evsizlerin olduğu, böyle Endonezyalı evsizlerin olduğu bir yerdeyim şu an. Duyabileceğiniz gibi orada muhabbet ediyorlar. Şöyle bir açayım, manzarayı göstereyim. Şöyle bir manzaram var. Şurada Endonezyalılar var. Şöyle bir sürü çadır var burada. Şurası park. Hemen yolun kenarında duvara karşı manzaram var. Birazdan bir kalkacağım. Elimi yüzümü yıkayacağım. Şurada tuvalet var. Ondan sonra bugün Hong Kong'u birazcık gezmeyi düşünüyorum. Couchsurfing'den hatta birisiyle tanıştım işte. O beni şehri gezdirecek işte. Şimdilik böyle bakalım. Birazdan çıkacağım. Görüşürüz. Abi şimdi şarj olayını işte her şeyi hallettim. Şimdi arkadaşla buluşmaya gidiyorum işte Couchsurfing'den tanıştığım çocukla. O beni gezdirecek işte, Hong Kong adasında gezdirecek. Oraya birkaç kere gittim ama çok fazla gezmedim açıkçası. İşte sadece bileklik malzemesi almak için gitmiştim. İşte bir de Decathlon var orada. Decathlon'u görmek için gittim. O yüzden çok fazla gezemedim. Bu arkadaş işte adanın çoğu yerini gösterecek işte. Şimdilik oraya doğru gidiyorum. Hong Kong adasına doğru. Arkadaş bir yer söyledi. Tam hatırlamıyorum işte. Oraya gideceğim. Ondan sonra çocukla buluşacağım. Ondan sonra da gezeceğim. Şimdilik hala Tai Wai'deyim. Şimdi tren istasyonuna gidip oraya gideceğim. Bu arada Hong Kong'da canlı müzik, karaoke yapmak çok moda. Bütün gençler karaoke yapıyor. Şuraya gördüğünüz gibi. Ve şurada da var <laughs> abi. Bir köprüde iki tane kurmuşlar. Çok komik gözüküyor. Yani her yerde ya abi, görebileceğiniz her yerde bu ikisinden var. Yani bunlardan var. Bunlar da burada söylüyor. Bu köprü hiç boş durmuyor. Sürekli birileri gelip duruyor yani. Bu şekilde şarkı söylüyorlar. Abi şimdi buraya geldik. Burası böyle Tayland'daki işte bu tren marketin içinden geçiyor. Onun bir Hong Kong versiyonunu göreceğiz işte. Şurada bir sürü market var işte. Marketin yanından da şey geçiyor. Böyle otobüs tren karışımı bir şey geçiyor. İki katlı. Otobüs gibi gözüküyor ama aslında bu tramvay sistemi bir şey. Elektrikle çalışıyor. Şurada elektrik şey var. Ve raylı bir sistem yani. İlginç bir sistem. Şimdi şöyle geçecek işte, bu marketin yanından geçecek.
Yeah. Şimdi marketin içinden geçiyor. Yani tam olarak benzemese de birazcık ona benziyor diyelim yani. Evet, benim evsiz arkadaşlarım burada bir sürü çadır kurmuşlar, bu şekilde kalıyorlar benim gibi. Genelde bunlar Filipin ya da Endonezyalı oluyor işte. Burada takılıyorlar. Yani anlıyorum onları, gerçekten çok pahalı. Çok pahalı bir yerde kalmak. O yüzden bu şekilde çadır kuruyorlar. Ama yani bildiğin çadır şehir kurmuşlar. Şimdi şöyle şuraya gidiyoruz. Abi şimdi bu Filipin'de Endonezya insanlar sadece gündüzleri burada kalıyorlarmış. Dostuyla falan burada eğleniyorlarmış yani. Hani mecburiyetten gelip buraya çadır kurmamışlar açıkçası. Ben az önce öyle dedim ama şimdi arkadaşa sorduğumda şey dediler, hani bunlar normalde işte evde çalışıyorlar işte. Bu Hong Kong'ların evinde falan çalışıyorlar işte. Çocuk bakıcısı tarzında işlerde yapıyorlar. İşte hafta sonları işte böyle izin günlerinde gelip burada işte arkadaşlarıyla bu şekilde eğleniyorlar yani. Hani mecburiyetten burada kalmıyorlar. Bu şekilde. Yani ben yanlış anlamışım. Doğrusunu arkadaşım söyledi. Hong Kong. Hong Kong adasındayız. Karşıda anakara. Abi şuraya bak ya. Her yerde gökdelenler var. Ama ona rağmen güzel bir şehir ya. <laughs> Burada da Hong Konglu çocuk bakıyor bana ne yapıyor diye. Aa, çok iyi değil mi abi? İki katlı bu tramvaya bindik şimdi. Gidiyoruz. Çok değişik bir tramvay. Şu şekilde. Otobüse benziyor ama tramvay. Çok ilginç gerçekten. Ve binaların arasından gidiyoruz şimdi. Şöyle bir kartları var. Bunu basıp biniyoruz. Marketlerde falan da kullanabiliyoruz. 200'de alıyorsun.
O ünlü yere geldik. Bu üç apartmanın birleştiği yere geldik. Bütün YouTuber'ların geldiği yerdeyiz. <laughs> Akşam geldik ama olsun, ben yine burayı işaretleyeyim, tekrar geleceğim. Abi çok güzel ya, şuraya bak. Bunun gibi olan ikinci yere gidiyoruz. O da hemen şurada bir yerdeydi galiba. Arkadaş götürüyor. Burası da kırmızı olan. İkinci olan burası da. Abi çok iyi ya. Hep internetten gördüğüm yere şimdi gerçekten buraya geliyorum. Evet, burası da kırmızı olan.
This is the red.
Ya. <laughs> Burası da kırmızı olan. Abi çok iyi ya. Buraya baksanıza. Feribota binip karşıya geçiyoruz. Böyle bir feribot. Değişik. Yukarı çıktık ya. Dayı sürüyor burada. <laughs> Şöyle bir tekneyle geldik karşıya. Abi şunlara bak. Devasa. Burası özellikle Japonların deniz ürünleri yemek için geldiği yer. Çok pahalı bir yer. Ama ona rağmen Japonlar buraya gelip burada değişik yemekler yiyor. Aha, burada da köpeği bile yiyorlar.
Burada yine bir sürü deniz ürünü var. Çok değişik şeyler var. Oha! Salyangoz var ya devasa. Burada yine değişik şeyler var. Gerçekten ilginç bir yer. Burada böyle restoranlar var. Japonlar ha bak şurada oturuyorlar, takılıyorlar. Şuraya baksanıza abi, burada bir sürü var. Şuraya bak, salyangoz var. Devasa değişik deniz ürünleri var. Deniz yıldızı var burada. Deniz yıldızı bile yiyorlar. Burada yine restoran var. Bir sürü Japon orada takılıyor. Şöyle bir sahile geldik. Buradan Hong Kong adası gözüküyor. Muhteşem. Abi şimdi şöyle bir yere geldik. Burada uzun binalar yok. 2-3 katlı hepsi. Çok ilginç. Şimdi şöyle gidiyoruz arkadaşlar beraber. Köy gibi bir yer burası. Gayet güzel. Şurada gördüğünüz gibi bak. Karşıda büyük büyük binalar varken burada sadece iki katlı. Sokaklar da çok güzel ya.
And also you can see from the entrance they have the water gates because the wave can come up to the promenade.
Ya. Aa. Bazı insanlar şurada şu evlerde yaşıyorlarmış. Gördüğünüz gibi. Abi gerçekten çok güzel ya bir yer burası. Çok beğendim. Okay, thank you. Abi Hong Kong'un her yerinde bu böyle lüks arabalar var ya. Şuraya baksanız abi. Adam buraya park etmiş gitmiş. Ferrari. Şuraya baksanız abi. Hong Kong'da herkes bu tarz araba kullanıyor. Yani herkes zengin. Acayip zengin yani burada. Yani dandik araba bulmak gerçekten çok zor. Bu Hong Kong'da. Adam Ferrari'yi oraya park etmiş diyor.
Arkadaş gidiyor şimdi orada. Artık ayrılma zamanı geldi. 4-5 saattir beraber takılıyoruz. Bayağı bir yer gösterdi bana sağ olsun. Şimdi artık eve dönüyorum. Yani çadırıma dönüyorum. Evet. Şimdi artık evimize döndük. Neyse, bu videoluk da bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yani kafanıza göre isterseniz yapmayın, siz bilirsiniz. Şimdilik bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere.